Ne aldın?
Bu şey.
Danone.
Evet.
Sürpriz oyuncaklı değil mi?
Açtım. Evet.
Bakalım ne çıkacak.
Açtım baktım.
Aç bakalım ne çıkacak bakalım.
İçinden kağıtlar çıktı, açıyorum.
Bir, iki, üç.
Açtım. Aa!
Ne çıktı?
İçinden.
Bakayım. Oyuncak orada işte.
Bakalım oyuncak olur.
Ne çıkmış? Bak bakalım.
Açayım mı?
Aç.
Ne?
Bakalım.
Nerede?
Göster bakalım.
Ev.
Bakayım.
Ev çıkmış.
Göremiyorum ki annem.
Bu da işte. Ev.
Çıkar, poşetten çıkar.
Nasıl çıkarıyor? Şuradan.
Arabada olunca, araba sallanınca gözükmüyor.
Ah! Açılmıyor.
Bakayım, ver bana.
Sana ne yok?
Çok güzel.
Evet, saray çıktı.
Evet.
Çok güzel.
Beğendin mi?
Evet.
Al kaşıkla. Aynen.
Hmm. O görüntü dönemler var ya, onun gibi.
Güzel mi?
Baldan tatlı.